Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalımdasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örneğimizi çalışacağız. Kahve çatlağı ya da kahve çekirdeği denilen bir örnek, geçmişlerden gelen. Arka tarafımızda bu şekilde. Hep birlikte sadece şu iki örneğimizi çalışacağız arkadaşlar. O iki örnek içinde 13 ilmek yeterli. Bu şekilde attım ilk ilmeğimi. Bu şekilde 13 ilmek atıyoruz arkadaşlar. 13 ilmeğimi attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ve bir düğüm attım. Şişimi aldım. İlk sıramı lastik yapmayacağım için ters örüyorum bir sıra ve ters yüzümüz burası. 13 ilmeğimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Bu kısmı lastik olarak düşünün. Örneğimiz çok kolay ve hızlı giden bir örnek. Genelde bebeklerde kullanırdık. Bebek kıyafetlerinde. İlk ilmeğimi boşaldım. İki ilmeğimi ters örüyorum. Ara ilmeklerim olacak ve 3 tane düz ilmeğimin arkadakini alıyorum ve ikisinin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, artırdım ve tekrar düz ördüm. Yine iki ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, üçüncüyü alıyorum ve diğer ikisinin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Doladım. 13 değil 14 ilmek yapsak daha iyi olacakmış. Ben buraya bir ilmek daha atıyorum. Bunun konumuzla bir ilgisi yok arkadaşlar.
Ve şimdi arka taraftayız. Buradaki sonradan aldığım ilmeğimi düz öreceğim tabii ki. 1, 2. Yani kenarda 3 ilmeğimiz kalıyor. Aradaki örnekli ilmeğimiz 3 tane. 1, 2, 3. Ve aradaki ön yüzümüzdeki tersleri düz örüyoruz. Arka yüzümüzde düz gözüküyor. Ve yine örneğimizin üzeri 3 tane ters. Son 3 ilmeğimiz, ikisi düz ve bitirdik. Ön taraftayız. 2 ters. Bu sırada örneğimizde herhangi bir işlem yapmayacağız. Sadece düz olarak öreceğiz 3 ilmeğimizi. Tekrar 2 ters, 3 düz örneğimizin üzeri. Tekrar 2 tersimizi ördük. Bu örneğimizi saç örgülerinin arasında da kullanabilirsiniz. Tabi size kalmış gerisi. 2 düzümü ördüm. Örneğimin üzerindeki ilmeklerim ters aldım. Yine 2 düz aradaki örneğimin üzerindeki ilmeklerim ters. Arka yüzdeyiz çünkü. Ön taraftayız. Ve bu sırada örneğimizle ilgili işlemimizi tekrar edeceğiz. Yine aynı şekilde tam üzeri 1, 2, 3 ve 3. ilmeğimizi alıp bir önceki sırada yaptığımız gibi, pardon, ilk başta yaptığımız gibi düz ördüm, artırdım ve düz ördüm. Aradaki iki tersim ve yine 1, 2, 3, 3. ilmeğimi alıyorum. İkisinin üzerinden geçirdim, bıraktım. Arka tarafta da ilmeklerimizi nasıl görüyorsak yine aynı şekilde.
Bu sırada yine düz gidiyoruz arkadaşlar. Örneğimizin anlatımı bu kadar. Hem kolay hem de şık bir örnek. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Yararlı bir video oldu. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde size yardımcı olmaya çalışırım. Abone olmayan arkadaşlardan da rica ediyorum. Abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, huzurla kalın.